Ece! Gel şu çantalarını al. Ne yapıyorsun orada? Ece!
Baba, babam geldi.
Dur oğlum, baban değildir. Buyurun.
Mahallemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Ay Cemile abla, kadıncağız yeni temizlik yapmış. Ne yapalım? Cemile abla ha, şöyle kenarıya kenarıya sil ayaklarını, öyle girelim. Gir gir, şöyle geç ha.
Sabah bazlama yaptıydım, afiyetle yersiniz.
Vallahi ben de ocaktan şimdi indirdim çayı. Dedi ki bunlar kolilerinden çaylarını, çorbalarını buluncaya kadar biz çayı getirelim değil mi? Komşuluk vazifesi, hoş geldiniz.
Şey ben...
Ay, ben Figen camdan seslenmiştim sana.
Kusura bakmayın, biz biraz gelişinize şaşırdık da. Kızım Ece.
Olsun, çok memnun oldum Ece.
Memnun olduk. Ne yapayım ben, çayları şey yapayım o zaman.
Ben de Cemile teyzem. Karşıda girişte oturuyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa kapımı çalarsın. Eskiden camı da çalsan duyardım ama <laughs> artık kulaklar gitti.
Cemile abla, senin şu poliklinikten makineyi almak lazım kulağına. Efendim benim de ismim Fikriye. Buyurun, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, ben Deniz.
Memnun olduk.
Memnun oldum ben de.
Ay Cemile abla, şu suratının güzelliğe bak. Maşallah sana. Sana maşallah. Merhaba küçük bey. Konuşabiliyor musun sen? Ay tıpkı annesinin suratı.
Dilini yutmuş o dilini. <laughs>
Ozancığım cevap versene.
Yok yok. Utandı annesi, o utandı. Ee, bey amca siz şeker alıyor muydunuz?
Hayır efendim, sağ olun.
Ha tamam o zaman.
Hoş gelmişsiniz. Babası mısınız efendim?
Ee, evet efendim. Siz rahatınızı bozmayın. Kızım ben çayımı içeride içeyim. Ozan, gel yavrum.
Estağfurullah. Geç kızım. Vallahi mahallemiz çok güzeldir. Yani herkesin mahallesi kendine kıymetli ama biz pek severiz. Bakmayın böyle eski püskü olduğuna. Hayırlı uğurlu olsun. Siz satın mı aldınız burayı? Ne yaptıracaklardı kız?
Ay restore.
Ha, ondan mı yaptıracaksınız? Ayıptır sorması. Kaça aldınız?
Ee, almadım, kiraladım.
Ha, güzel. O da güzel tabii. Ee, beyiniz sonra mı gelecek eşyalarla?
Biz boşandık.
Tüh, boyu posu devrilsin. Şu güzellikle hem de. Pis nefisli anam bunlar, pis.
Bakın biz anlaşarak boşandık. Öyle aldatma falan yok.
Ha, anlaşmalı diyorsun. Ee, eşyaları beyine mi bıraktın? Hayır yani biz hani mahkemelerde falan değil mi? Hep öyle diyorlar televizyonda Cemile abla. Kadına veriyor diye biliyoruz da biz.
Ben bu konularla ilgili pek konuşmak istemiyorum. Lütfen.
E, Mirat'ı nereden tanıyorsun kızım?
Kimi?
Mirat? Bu evin sahibi. Dedesinden kaldıydı. Delikanlıyken çekip gitti. Bir daha da görmedik. Döndü mü ki geriye?
Ben öyle birini tanımıyorum.
Aa. Ee, sen kimden tuttun Deniz Hanım bu evi?
Sinan Bey'den. Şu arka sokakta oturuyor. Akrabasının eviymiş.
Sinan Bey'den. Sinan kim kız? Sinan kim Cemile abla? Bizim mahallede Sinan diye birini biliyor musun sen?
Kız, bu Rıza'nın yeni kiracısı olmasın?
Ay yok be abla. Ne alakası var? Onlar tüpçü vardı ya hani onun üstünde bekar olanlar oturuyordu. Sonra onlar otogarın oraya taşındılar. O değil.
E orası da olmaz zaten, oraya da öğrenci bir kız tuttu. Değil.
Ben sana diyeyim Cemile abla. Mirat sattı herhalde bu evi. Bir daha da gelmeyecek herhalde mahalleye.